Evet. Yani bu ilanlarda ciddi bir eksiklik, vaziyet planlarının bulunmaması. Bu da biliyorsunuz bir yönetmelik var. Bu DHT alanlarının idaresi hakkındaki yönetmelik. Onun 8, 9, 17, 18, 19, 20. maddelerine aykırılık var. Biz işin konusunda da şartnamenin eki vaziyet planı ilandaki ekler arasında konulmadığı belli.
Evet.
Bu 14 ihalenin tümünün iptaline karar verilmesine dair.
Talebinizi alıyorum. Size yazılı olarak cevap vereceğim.
Tabii.
Buyurun.
Yalnız diğerine ben bir alındı diye iki nüsha o.
Tabii tabii tabii. Şimdi şey yaparım.
Bir işaret koyarsanız.
Salonu boşaltabilir miyiz? Buyurun. Tamam. Dilekçeleri veriyorum artık.
Niye? İhale iptal mi?
Hayır, ben ihale için hazırlık yapacağım. Buyurun.
Saat 10 oldu.
Biz dilekçe vereceğiz. Buyurun.
Orada mı alacaksınız?
Evet.
Tamam. Dikkatli olun. Dilekçelerimizi ihale komisyonu başkanına alıyoruz.
İhaleye girenleri alacağız. Komple boşaltıp bir arama yapacağız salonda ondan sonra.
Abi yapılan ihaleyle ilgili fikirlerini alabilir miyim?
Yapılan ihale hukuka aykırı, ihale yasalarına aykırı. Zamanında görevlilerin gelmemesi bile usul hatası. 9.30'da burada olunması gerekiyor fakat kimse gelmedi. Onda ihalenin başlaması bile zor. Edirne Saros sahilleri halkın, kamunun anayasaya aykırı, doğa yasalarına aykırı, ihale yasalarına aykırı, kendilerine göre bir mevzuat yapıyorlar. Ama o mevzuata dahi uymuyorlar. Dolayısıyla zaten koruma altında bütün sahiller, sit alanı, bu ihalenin tümüyle iptal edilmesi ve bir daha da ihale yapılmaması bizim talebimizdir.
Teşekkür ederim abi. Nevzat abi, ihaleyle ilgili düşüncelerini alabilir miyim?
Bugün buraya Trakya Platformu çağrısıyla geldik. Sol Parti olarak biz de destek verdiğimiz Saros'daki sahillerin kiralanmasıyla ilgili ya da daha doğrusu aslında talana açılmasıyla ilgili bir sürece itirazlarımızı bildirmek üzere bugün buradayız. Evet. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Sahiller, kıyılar halkındır. Halkın ve kamunun malına açık olmalıdır. Ve bugün yapılmak istenen aslında halkı sahillerinden uzaklaştırmak ve denize ulaşmasını bir o kadar daha zorlaştırmaktır. Bu zihniyet AKP zihniyetidir. Bu zihniyet talan üzerine kurulu bir zihniyettir. Bu zihniyeti yetkilileri durdurmaya ve sahilleri halka açmaya davet ediyoruz. Bugünkü itirazımızla da bu ihaleye ve bu ihaledeki eksikliklere itirazlarımızı bildirdik. İptal edilmesine dair itirazlarımızı da söyledik.
Biraz daha mesafeli olarak
Yayılalım arkadaşlar.
maskeye, mesafeye dikkat edelim.
Ses var mı abi?
Mesafe.
Ses var mı? Ses. Tamam o zaman. Tamam.
Değerli basın mensupları, sevgili Trakyalılar, günübirlik alan işletmeciliği yapmak üzere Edirne ili Enez ve Keşan ilçelerinin 14 ayrı noktasında kıyı kesiminde yer alan 1. 2. 3. doğal sit alanlarımızın <clears throat> 3 yıllığına Edirne İli Çevre Koruma Vakfı Ticari İşletmesi Müdürlüğü'nce bugün saat 10'da başlatılan açık ihalelerinin tümü iptal edilmelidir. Çünkü bu ihalenin 14 ayrı kiralama için yapılan ilanlarında ihaleyle kiralanacak doğal sit alanlarının vaziyet planları ilan eklerinde bulunmamaktadır. İhale dosyası, ihale dokümanları ve ihale ilanı ihale mevzuatına, usul ve hukuka, tabiat varlıkları ile özel çevre koruma bölgelerinde bulunan devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerlerin idaresi hakkındaki yönetmeliğin 8., 9., 17., 18., 19., 20.
Video bende.
maddelerine açıkça aykırıdır. Yönetmeliğin 8. maddesine göre ihale konusu işlerin her türlü özelliğini gösteren şartname ve varsa ekleri ek 6'da belirtilen forma uygun olarak idarece hazırlanır hükmüne aykırı olan bu ilanlarda devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerin krokisi, koordinatları gösterilmemiştir. Yönetmeliğin 20. maddesine göre ise 17. ve 18. maddelere uygun olmayan ilanlar geçersizdir. Dolayısıyla şu an geçersiz bir ilana dayalı hukuka ve yönetmeliğe aykırı bir ihale içeride gerçekleştirilmekte olup bu ihale mevzuatına da katılım ilkesine de aykırıdır. Ancak Bu eksiklerin, hataların, bu hukuka aykırılıkların, ihale mevzuatına aykırılıkların öncesinde söylemek isteriz ki <clears throat> Türkiye'nin tarafı olduğu uluslararası sözleşmeler, doğal sit alanları mevzuatı, sit alanlarımızın korunmasını zorunlu kılmaktadır. Kiralama, Edirne Çevre Koruma Vakfı'nın amacı olan çevre koruma amacına da açıkça aykırıdır. Halk olarak serbestçe kullandığımız kıyılarımızın, kumsallarımızın ticari faaliyete açılması kamu yararına aykırıdır. Anayasanın 43. maddesine göre sahil şeritlerinden yararlanmada öncelikle kamu yararı gözetilmelidir. Bu ihalenin teknik şartnamesinin işin konusu maddesinde yazılan şartnamenin eki vaziyet planı ilandaki ekler arasına konulmayıp ilan edilmediği için İhale Komisyonu Başkanlığınca 14 ihalenin tümünün iptaline karar verilmesini az önce yurttaşlar ve sivil toplum kuruluşları olarak İhale Komisyonu Başkanlığından talep ettik. Yazılı dilekçelerimizi ilettik. Biz bu ihalenin Edirne Valiliği ve Vakıf tarafından iptal edilmesini talep ediyoruz.
Lütfen sağlığınız bizim için önemli. Lütfen biraz açalım.
Evet, şu sosyal mesafeyi versek arkadaşlar.
Şöyle dilekçesini veren arkadaşlar dışarı çıksın.
Kapalı alandayız. Yani hepsini alıyor zaten.
Bakın her şey yoluna girer ama sağlığınız önemli. Lütfen mesafeleri açalım. Hep beraber bir sağlık sorunu yaşamayalım.
Dilekçesini veren arkadaşlar.
Yaşam bana yaşattı zaten. Bir ay uğraşmak için.
Buyurun. Teşekkür ederiz. Yok. Tek mi? Teşekkür ederiz. Buyurun. Tek. Teşekkür ederiz. Tek mi sizde? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çift mi? Tek mi? Tek, tamam. Siz de tek. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederiz. Var mı başka? Teşekkür ederim. Evet. Eyvallah.
Aa, benim pardon. Bu iptal için mi? İptal için mi? Pardon, ben yanlış verdim.
Buyurun. Ben teşekkür ederim.
Ben yanlış verdim. İhale iptal için yanlış verdim. Ben ihaleye girmek için verdim.
O değil.
Müdür Bey, bunları onaylamıyor musunuz benim verdiğimiz?
O da değil.
Siz verdiniz, koydunuz oraya.
Çift mi aldınız?
Hayır, tek.
Tekse alıyorum, kabul ediyorum yani. Siz çift suret istiyorsanız bir sureti imzalayıp size verebilirim. İki suret getirin.
Tamam, imzalayayım, ben bir fotoğrafını alayım ya. İmzalamadınız mı?
Ben kendi suretimi imzalamam. İki suret getirin bana. Bir suretini size teslim edeyim.
Değil, bu değil abi.
Buyurun. Tamam. Buyurun.
Tamam, ben fotoğrafını çekeyim.
Çekin buyurun.
Siz imzalayın isterseniz.
Buyurun.
Aldığınıza dair.
Siz çekin buyurun. Hangisi?
Onları ben burada giriş belge doğruluğu fotoğrafı vermek şu alt tarafından
İptal için buraya. Bekleyin, bekleyin, mesafeyi koruyun.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Verin buyurun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Kalem
Buyurun.
Varlığa bak vallahi. Adres yazıyor mu?
Var mı? Ha, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Teşekkür ederiz. Buyurun.
Lütfen.
Efendim?